Günaydın. Ay, sabah uyanır uyanmaz telefona vesaire bakmadan direkt kendimi dışarı atacaktım gün ışığı almak için. Ay, David Huberman diye bir... David miydi? Yok. Huberman diye bir adam var, nörobilimci. <sighs> O söylüyor sabah uyanır uyanmaz bir 10-15 dakika gün ışığı almak gerekiyormuş böyle göz çıplak gözle böyle. <laughs> Ama pek gerçekleştiremedim. Çünkü sevgilime günaydın yazdım. Günaydın. Sen de benim sevgilimsin. Acaba şu kameranın yanındaki ekran ekrandan sayılıyor tabii. Bozduk. Senin yüzünden de bozduk. Başımın belaları. Ah, saçmalayan Hazal'ı özlemiş misin? Şimdi bir kalkalım. Mekiğimizi çekelim. Ondan sonrasına beraber bakarız, olur mu? Bir ayılayım. Herhalde hep istikrarlı olduğumuz anları çekmeyeceğiz yani. Mekik yapmadım. Neden? Çünkü canım istemedi. Yapmak zorunda mıyım? Değilim. Keyif benim keyfim değil mi? Benim keyfim. <laughs> Yok ya, kahvaltı etmeden zaten her türlü spora inecektim de aç karnına hiç su içmeden falan yaptığınız mekik 2 kat daha etkili oluyor. Ama ve lakin sor bakalım kimin hali yok. Tabii ki de benim halim yok. Şimdi Tubiş'i aramak zorundayız. Oh. Şimdi bir Tubiş'i arayacağım. Sabah sabah bana bir tripliydi. Onun tribini öğrenmem lazım. Neyse yani kısacası önce kahve içmeye gidiyorum dostlarım. Ondan sonra gördüğünüz gibi bikinimi de içime giydim. Sporcu sütyenimi de içeriye girdim. İçeri giydim. Ne demek ya? Konuşamıyorum. Daha ağzıma su bile değmedi. Su içemiyorum bu sıra ya. Of. Hem de hiç içemiyorum. Ya hayatım boyunca hiç su içemedim. Yalan söylemeyeyim şimdi. Şimdi evet Hazal'cığım, bir saat boyunca ekrana bakmayacaktın. Aynen, sanki çok mümkünmüş gibi. Anamızı arayalım.
Efendim.
Niye bana cevap vermedin? Ayılamıyorum. Şimdi ben soda limonumu ve kahvemi içtim. Tabii ki de çekmeyi unuttum. Çünkü asla ve asla ayılamıyorum. Spora gideceğim ama bugün o kadar üşeniyorum ki. Çünkü kardiyo yapacağım ve kardiyo günlerinden nefret ediyorum. Literally nefret ediyorum. Daha çok yani en sevdiğim antrenman benim bacak ve kalça antrenmanlarım. Çünkü zaten üst çalışamıyorum şu an, yasak hala göğsümden dolayı. Gökay Hoca kilo vermek <laughs> istiyorsan, yağ yakmak istiyorsan kardiyo da yapmak zorundasın diyor. Çok haklı. Çok haklı ama gel gör ki aşırı üşeniyorum. Neyse gitmem gerekiyor. Önce bir markete uğrayacağım. Almam gereken bir şeyler var. Ondan sonra beraber kardiyoya. Abim çok çok az şu hindi göğüs fümeden alabilir miyim? Şu lor peynir mi?
Evet.
Bir de lor peynir alacağım.
Oy. Evet. Bugün kardiyo günüm olduğu için düşük karbonhidrat, yüksek protein besleniyorum. Karbonhidratı sadece buradan alıyorum. Yani sadece değil aslında, yeşillikler vesaire de var. Lor peynirim vesaire. Şöyle ki sadece kardiyo yaptığım günler eğer şey çalışmıyorsam, kas çalışmıyorsam, yani fonksiyonel antrenman yapmıyorsam böyle düşük kalorili ve yüksek proteinli beslenmeye çalışıyorum ki yağdan yakayım. Çünkü benim yağ oranım hala çok yüksek. Her ne kadar öyle gözükmese bile yüksek. İlk defa bu yumurtayı denedim. Güzel oldu mu asla bilmiyorum. Yemin ediyorum denemeniz lazım. İnanılmaz iyi. Soya filizi ve parmesanla birlikte o kadar güzel olmuş ki. Ve sana yemin ediyorum kafadan uydurdum. Ama dirseğim hala o kadar çok acıyor ki. Birazdan Bero gelecek. Onunla da kahvaltı edeceğiz. Ay kahvaltı edeceğiz diyorum ya. O kadar açım ki hala kahvaltı diyorum. <laughs> Onunla da kahve içeceğiz. Ondan sonra belki benim Manit'in bir restoranına gideriz. Ona bir uğurlarız. Uğrarız. Uğrarız. Ay konuşamıyorum. <gasps> Kadar yoruldum ki çünkü konuşamıyorum. Saat kaç? Saat tam 2'de yemeye başlamışım. Oha. Bir tane profesörü izliyorum. İzledim daha doğrusu. Adını unuttum adamın. Neyse ben de söylesem okey olur yani. İzlemene <laughs> gerek yok. Ben zaten söyleyeceğim neler söylediğini. Akşam yemeğiyle kahvaltıyı olabildiğince dar, dar tutun diyor. İşte bu aralıklı oruç yani. Onun faydalarından bahsediyor. Spor yaptığım günler özellikle Gökay Hoca ile bunu çok güzel başarabiliyorum. Çünkü zaten sporum bir de. Bir de spor yapıyorum.
İşte saat 1:50 gibi çıkıyorum. Hemen gidiyorum kahvaltımı ediyorum. Saat 2'de ya da çarşamba günü 12'de oluyor sporum. 1'de bitiyor. Ve gider gitmez yine kahvaltı ediyorum. Yani 1'den önce kahvaltı etmiyorum. Pazartesi, çarşamba ve cumaları. Ama onun dışında işte bu 3 günde bunu yapmaya çalışıyorum. Düzenimi bozmamak için elimden geleni yapıyorum. Yani düzenimi bozmamak için resmen sosyal hayatımdan feragat ediyorum. Anladın mı? Bazen bunun gibi sacrifice'ın Türkçesini <laughs> unuttum. Gerçekten iğrenç bir insanım. Fedakarlık. Bazen bunun gibi fedakarlıklar yapmak gerekiyor ne yazık ki. Mesela bu hafta sonu gerçekten Ogi'ye çok gitmek istedim o güne ama o kadar uzun zamandır diyetim bozuk, o kadar uzun zamandır psikolojim birazcık bozuktu yani. Ve benim psikolojimi tek düzelten şey gerçekten sağlıklı yaşam. Çocuklarla beraber hafta sonu kaldığımızda ne uyuyabiliyorum, ne spor yapabiliyorum, ne de düzenli beslenebiliyorum. Yani bu tamamen benim istikrarsızlığım ama gerçekten birilerinin yanında eğer spor ve diyet yapamıyorsam kendi istikrarsızlığım yüzünden yine ne yazık ki bu fedakarlığı da yapmak zorundayım diye düşünüyorum. En azından Naz'la Bodrum'a gidene kadar. Nazo'yla Bodrum'a gideceğiz 25'inde. 16'sında benim Manit'in şeyi var, doğum günü var. Yoğun bir ay. Güzel bir ay. Bodrum'da tatil yapmayalı 3 sene oldu. 3 senedir falan Bodrum'da tatil yapmıyoruz. 2 sene ya da 3 sene oldu. Öyle yani. Güzel bir sabahtı. Verimli bir sabahtı valla. Hoşuma gitti. Beril Hanım da gelsin sporundan. Güzel bir kahvelenelim. Evet efendim, şimdi hazırlandım. Bero geldi, kahvelerimizi içtik tabi, oraları çekemedim. Şimdi ayakkabı seçeceğim. Bugün hangi değerli Jordan'ımı giysem? Şimdi acaba Travis'lerim nerede? Çünkü en çok onlar uyar. Yes. Got you boy. Hop. En çok siz uyarsınız. Peki Beril'le aynı anda hazırlanmaya başlayıp benim sevgilime gidecek olup benim çok daha önce hazır olmam. Çünkü hiçbir şey yapmadım. Sadece gözaltımı kapatıp bir gloss sürdüm. Çünkü Pure Beauty bunu gerektirir. Ne yapsın Beril de kıyamam. Hazırlanmaya ihtiyacı var tabii. Makyaj yapmaya ihtiyacı. Beril hadi! Ne?
Kutuların hepsi boş.
Sevgilimin yanına giderken nasıl benden daha güzel olursun olsa?
Neyim güzel o tipime bakayım.
<laughs> Hadi.
Bir tane <laughs> bir tane göz.
Aşkım çünkü burada gözlükler. Şu şeyin aç.
Uf.
Evet hadi.
Tamam ya, tamam ya.
Aşkım trafiğe kalmak istemiyorum. Bir tane al işte, salla bir tane, ne yapacaksın?
Ay yok, bu çok kokoş.
Tamam al işte onu.
Bu hiç kokoş değil çünkü.
Normal gözlük işte, hadi.
Ay tamam dur, bayılacağım şimdi.
Hadi. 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 <laughs> Evet şimdi Beroş'um, herkesten bu yorumu almazsam ölecekmiş gibi hissediyorum.
Evet.
YouTube'a başlamam hakkında ne düşünüyorsun?
Artık vakti gelmişti.
Herkes aynısını söylüyor.
Gözler aramıştı yani. YouTube'da bir Elif Hazal Tan rüzgarı esmeliydi. O da şimdi.
Aynen.
Herkes beklemede kalsın diyormuş. <laughs>
<laughs> Beril yalvardı. Dedi ki ne olur dedi, eniştemin restoranına götür beni, yemek yiyeyim.
Aynen öyle dedim.
<laughs>
Allah razı olsun bak. <laughs>
Adını söylemiyorum.
Aa pardon. Orayı biple.
Orayı biple.
Oraya bipleriz, tamam mı? Ama
Eylül'e kadar biliyorsun ki açıklamıyoruz.
ama ağzımı da okuyabilirler, o yüzden ağzıma da bir şey koy.
Tamam. Yok, kimse o ismi tahmin edemez.
Sanmasınlar öldü. Kral geri döndü. <laughs> Sanmasınlar Hazal Tan öldü. Kral geri döndü.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Ağzını hani ağız okuma uzmanları okusa bile bence o ismi tahmin edemezler.
Evet bu arada. Allah'tan. <laughs> Bence de açıklamaman daha hayrına bu arada. <laughs> Şaka değil yani.
Bunu bir izlesin de enişten biz sana sövsün.
Ben de varmışım bari.
O sana hayatta sövmez ki.
Ay evet ya canım hemşom.
O sana hayatta sövmez.
Hemşom da mı diyemiyorum?
Hem söyleyebiliyorsun Malatyalı olduğunu.
Malatya'da olduğunu da mı belli etmiyoruz? Kütükten bulun arkadaşlar. <laughs> Kaç tane Türkiye'de kaç milyon <laughs> Malatyalı ve Kürt varsa diyormuşum.
Küçükler. <laughs> Kendisiyle de dalga geçiyor. Ben de onunla dalga geçtiğim için.
<laughs> Hepimiz kardeşiz çünkü.
O da bana Amerikalı diye dalga geçiyor. Boş ver.
Şey diyorum ya ben arkadaşıma. İşte adını sen söyle. Siz de etten kemiktensiniz.
<laughs> Geçen gün ona şey diyorum.
Yani.
Terastayız, tamam mı?
Ha.
Aşkım diyorum keşke kahvaltıda ay şey diyorum Türkiye'de hiç yok Bottomless brunch özledim diyorum. O ne ya diyor. <laughs> Diyorum ki bottomless brunch yani hani şey diyorum mimoza vesaire prosecco ile yapılan brunch'tan bahsediyorum.
Şey.
Allah Allah kahvaltıda içki mi içiyorlar diyor.
Talonluk. O ne yapacak? Ciğer yesin.
Ama olsun doğu ile batıyı güzel birleştirdik sevgilimle.
Ay, farklı kültürler.
Farklı. Ben de artık pütürgeliyim. <laughs>
<laughs> Pütür gene ya.
O pütürge diyor. Pötürge mi pütürge mi?
Yani Hazal Amerikalı bir sevgili hayal ederken ona Malatyalı <laughs> şoku.
<clears throat> Ona şey diyorum zaten. Hayaller A$AP Rocky, hayatlar Kürt diyorum. Aşkım diyor beni bu kadar yüceltmene bayılıyorum ya diyor. Çok seviyorsun beni diyor.
Ama bak ona de ki sen bendesin de. Biz de aşacağız bir şeyleri.
<laughs>
Hani ben de Malatyalıyım ve bana sürekli Malatyalı şakası yapıyorlar yani hani.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Böyle kara mizah bilmiyorum ben yapmayı çok sevdiğim için.
Yanlış anlamayın, o yüzden çok seviyorum ben. Aşığım.
Kara mizah.
Aynen.
Yani aramızda hep geçiyor zaten.
Ben de seviyorum. Ben
Mesela ben de kiloluyken Beril bana şişman diyordu.
aynen.
<laughs> Ne haber şişman?
Şişkom diyordum ona.
<laughs> Biz aramızda hayat nereden nereye?
Şimdi de fıstığım diye seviyorum. Arkadaşlar <laughs> diyormuşum. Nereden? Hazal'ın eski sevgilileri ağlıyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Ağlıyor musunuz? Kesin senin Instagram'ına girip arada böyle bir ağlıyorlar.
O kadar açım ki ay ağlamasınlar mümkünse girmesinler şeytan görsün yüzlerini.
Bence de. Ben eniştemciyim sadece.
Özellikle bir tanesinin hatta iki tane.
Canım eniştem, I love you. Haberin olsun.
Çok açım. Sen aç mısın? Çıtır.
Ay, aç değilim de sen böyle yanında sürekli açım açım deyince acık acık verdim yandan.
Acık verdim.
Gerçekten.
<laughs> Teşekkürler. Evet, Beril Hanım sırf gaza gelsin, düğüne kadar kilo verebilsin diye ben ikinci antrenmanımı yapıyorum ki bir arkadaş olsun diye ama bana söz verdi, çıtını bile çıkarmayacak.
Rahat olun. Bundan sonra böyle.
Sohbete hep spora böyle makyajlı ve güzel mi gelirsin?
Evet. Yapacak bir şey yok.
Hazal ya. Beril ya, hiç spor yapasım yoktu yemin. Sabah çok yordum ben kendimi. Zaten bak sabahki güzelliğimden şimdi gösteriyorum, eser yok. Hani o kadar salarak geldim ki yakında pijamayla falan geleceğim yani. Sabahki antrenmanın aynısını yapacağım bu arada. Sabahki kardiyonun aynısını yapacağım bu arada. Çünkü Gökay Hoca'yla yarın fonksiyonel antrenmanımız var. Yani Beril yüzünden yarın fonksiyonel antrenmanı yapamayabilirim. Çünkü çok yorgun <laughs> hissediyorum kendimi. Ama iyi bir arkadaş olmaya çalışıyorum. Çünkü o da benim yanıma sevgilimi görmeye geldi, değil mi Beril?
Evet aşkım.
Orada sadece katılıyor işte. Başka yaptığı bir şey yok. Yorgunluktan bitap düştüm yemin ediyorum. Hadi be kadın, hadi be.
Yat. Hayır.
Öldüm. Ne fenasın Beril, sabahtan beri. Bak sabahın köründe uyandım, spor yaptım, havuza girdim, yeter.
Ama var dendi.
Ve yarın da Gökay Hoca var, ağzıma sıçacak. Dizimi çok ağrıyor, buz yapmam lazım.
Benim de yarın 12'de.
Ne?
12'de pilatesim var.
Ben çıkıyorum.
5 dakika.
Evet, artık bu kız sakatlanmadı da demeyiz yani kanalda. Oy, yorucu bir gündü ama seninle birlikte tekrar o eski performansıma, tempoma geri dönmek bana gerçekten çok iyi geldi. O yüzden teşekkür ederim tekrardan. Özellikle bir önceki videoda yaptığın yorumlar için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani ne anlatsam cidden kifayetsiz kalır. Çok korkmuştum video yayınlarken, işte bir uzun süredir video çekmeyeceğim diye işte doğal olarak söylenenler olabilirdi. O beni ayrı üzerdi ya da ne bileyim. Evet gerçekten değiştin işte artık seni sevmiyorum falan tarzı yorumlar gelebilirdi ama ya o kadar güzel bir kalbin var ki gerçekten belki bazılarınızla yüz yüze geldik gelmedik bilmiyorum ama çoğunuzla gelmediğime çok eminim, yoksa hatırlardım. Çünkü gerçekten karşılaştığım her insan o kadar tatlıydı ki hepsinin yüzü resmen aklımda. İsim tutmakta <laughs> birazcık kötüyüm, özür dilerim ama yüzlerinizin hepsi aklımda. Asla yüz yüze gelmediğiniz bir insana karşı bile bu kadar güzel duygular besleyebiliyorsanız hayatınızdaki insanlar o kadar şanslı ki. O yüzden o güzel kalbin için her şeyden önce çok teşekkür ederim. Onun haricinde kapatmadan önce çok saçma bir şey söyleyeceğim. Eğer buraya kadar izlediysen. Balık yağı hapı kullanmaya başladım. Bunu bıraktığımda aslında çok enteresan bir şekilde o yeme craving'e ne denir? O aşırı derecede yeme isteğim gelmişti ki aslında balık yağı hapının iştah açtığını söylerler. Neyse, balık yağı hapının faydalarını aslında izledim. Huberman diye bir tane Andrew Huberman, eğer iyi bir İngilizceye sahipseniz lütfen YouTube'da bütün videolarını izleyin. Çok iyi bir nöro bilim uzmanı ve onun bu yağ yakma hakkındaki videosunu izlediğimde gerçekten çok etkilendim. Yani o kadar fazla yanlış bildiğimiz doğrular varmış ki size anlatamam ve mesela yağ yakmada balık yağı hapının da ne kadar önemli olduğunu ve yağ, doymuş yağlardan vesaire bahsetmiyorum da İşte mesela şey yemek, fermente yemekler yemek çok önemliymiş. İşte mesela eğer diyor ki uzak doğudaysanız işte kimchi gibi ya da ne bileyim işte bizde kimchi şey oluyor. Sonra turşu, mesela turşu yemek çok önemliymiş. Balık yağı tüketmek çok önemliymiş. İşte bu nutslardan, bu kuru yemişlerin yağını almak çok önemliymiş. Avokado çok önemliymiş. Mesela gerçekten yağ yakmak için, çünkü iki çeşit yağ varmış ve bu yediğimiz yağlar asıl o bizim vücudumuzdaki yağları kırmaya sebep oluyormuş. Neyse, izlersen zaten anlarsın. Yani Huberman sayesinde hayatıma değiştirdiğim o kadar fazla şey var ki ve gerçekten çok daha mutlu bir insanım. Çok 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 daha mutlu bir insanım yani, aşırı derecede. O yüzden çok mutluyum kendimi kişisel olarak geliştirdiğim için, kişisel gelişim. Mesela ben kişisel gelişim kitapları böyle saçma sapan işte mutlu olun, etrafa neşe saçın işte siktir et bilmem ne falan filan bu tarz şeyleri okumayı sevmiyorum ama böyle bilimsel kişisel gelişim kitaplarını okumayı çok seviyorum. Bunlardan birini de izlemek için size öneriyorum. Podcast'ı da var, Instagram kanalı da var adamın. Hepsine bakabilirsiniz. Onun dışında başka size burada kanalda muhakkak okudukça vesaire önereceğim kitaplar vesaire olur. Instagram'dan yapmıştım ama buradaki ya burası çok ayrı ya. Ya burasının yeri gel. Ya neden o kadar ara verdim? Bir önceki videoda da kendimi böyle yapmıştım. Yine böyle yapıyorum. Ama artık vermek yok ara. Tabii ara ara böyle birazcık şey gitgellerim olabilir. Ben de insanım. Ama olabildiğince video atmaya çalışacağım. Bu video birazcık kısa olduğunun farkındayım. Kısa olmasının sebebi uzun video çekmek için çok fazla ara vermektense artık böyle kısa kısa size hayatımdan kesitler paylaşmak istiyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Instagram'dan takip etmeyi unutmazsan da, çünkü genellikle orada bir tık daha aktif olabiliyorum. Özür dilerim. Özür dilerim ama burayı da boşlamayacağıma söz veriyorum. Seni çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.